Euro bugün akşam saatlerinde otuz iki lirayı nihayet geçti. Bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı var ama buradan başlayalım. Euro'nun otuz iki liraya geçmesi bana kalırsa günün manşeti. Ne zamandır otuz iki liranın altında takılıp kalmıştı. otuz iki liranın eşiğine kadar gelip geri dönüyordu. Ama bugün Amerika'da açıklanan veri işte bir veri otuz iki liranın üzerine çıkmasını sağladı. O veri de Amerikan ekonomisinin sanıldığı kadar hızlı büyümediğini gösteren bir veri. Yine aslında hızlı büyüyor. Çünkü son çeyrek, üçüncü çeyrek büyümesi ne dair kesin veri bugün açıklandı. yüzde beş nokta iki olarak duyurulması bekleniyordu. yüzde dört nokta dokuz olarak ilan edildi. Yani bir miktar daha yavaş büyüdü Amerikan ekonomisi. E yavaşlayan bir ekonomi de daha az enflasyonist baskı üretir. Tıpkı daha az çalışan bir motorun daha az su kaynatma olasılığı gibi hızlı çalışan motorlar su kaynatır, su kaynatabilir veya diyelim. Hızlı çalışan ekonomiler de enflasyonist baskı üretir. Ekonomi yavaşlıyorsa enflasyonist baskı azalıyordur. E öyleyse F E D iki bin yirmi dört yılında söylediği gibi üç faiz indirimini yapar, belki daha fazla faiz indirimi yapar ve o faiz indirimlerine de daha erken, yani piyasanın beklediği gibi şu anda Mart ayında bekliyor. Mart ayında faiz indirimlerine başlar. Ama bu arada Avrupa Merkez Bankası faiz indirimlerine hemen başlamaz. Ve böylece Avrupa tarafı faizde bir adım önde kalmış olur. Bu da Euro'yu dolar karşısında destekler. Piyasanın mantığı bugünkü veri sonrasında işte böyleydi. İşte bu mantık bugün Euro'nun dolar karşısında Euro dolar paritesinin bir nokta onu aşmasını sağladı. bir nokta onu geçince Euro dolar paritesi Euro Türk lirası karşısında da işte otuz ikideki bariyeri bugün aştı. Geçelim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bugünkü faiz kararına. Bekleneni yaptı. yüzde kırk iki buçuğa politika faizini yükseltti. Ve önümüzdeki dönemde de bu arada bir faiz arttırımı daha, artık son bir arttırım daha yapıp duracağı mesajını da verdi. Nasıl verdi bu mesajı? Faiz kararı metninde şu ifade vardı. Kurul, Para Politikası Kurulu parasal sıkılaştırma adımlarını en kısa zamanda tamamlamayı öngörmektedir. Yani tamamlamak için bir adım daha atacak, yani bir artırım daha yapacak. Fakat şimdi Merkez Bankası'nın ben bir faiz artırımı daha yapıp duracağım mesajı konusunda o kadar da emin olmamak lazım. Çünkü Goldman Sachs, Amerikan Yatırım Bankası dedi ki eğer şimdi asgari ücret pazarlığı sürüyor biliyorsunuz, beklenenin üzerinde bir arttırma gidilirse asgari ücrette o zaman Goldman Sachs'a göre enflasyonist baskıyı arttıracağı için Türkiye'de önümüzdeki dönemde Merkez Bankası bir değil daha fazla, belki iki veya daha fazla faiz arttırımına gitmek zorunda kalabilir. İşte bu önemli. Çünkü ek faiz arttırımları bir kere Türkiye ekonomisini daha da yavaşlatır ve bu arada dolar T L'de, yani paritede T L'nin elini biraz daha güçlendirir. Çünkü Merkez Bankası'nın yaptığı faiz arttırımları şimdiden Türkiye'ye bir miktar sıcak para çekti ve önümüzdeki dönemde daha da çekecekmiş gibi gözüküyor. J P Morgan'ın bu konuda bugün bir değerlendirmesi vardı. Amerikan Yatırım Bankası.
Diyor ki önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin yurt dışı borçlanması yirmi beş milyar dolarla rekor kırabilir. Yani sadece borçlanma tarafından yirmi beş milyar dolar girebilir. Diğer kanallardan da işte yani tahvilden, borsa tarafından, başka kanallardan da mevduat faizinden de ciddi bir giriş olursa gelecek yıl Türkiye sıcak paraya boğulabilir ve sıcak para fazlalığı da Türk lirasının reel olarak dolar karşısında değer kazanmasını getirebilir. Ne demek reel olarak değer kazanma? Yani yine T L değer kaybeder, dolar yine yükselir iki bin yirmi dört yılında ama enflasyondan daha az yükselir dolar ve Türk lirası da işte enflasyon kadar değer kaybetmez. Bunun sonucunda reel olarak değer kazanır. Bunu savunan bazı yatırım kuruluşları var. Bunlardan biri Deutsche Bank. Deutsche Bank bu konudaki Almanya'nın en büyük bankası. Bu konudaki bilinen görüşünü, bilinen diyorum çünkü daha önce bu kanalda yer vermiştim bu görüşüne. Bilinen görüşünü bugün bir kez daha tekrar etti. Aynı şeyleri söylüyor. Türkiye'ye iki bin yirmi dört yılında ciddi bir sıcak para girişi olacak diyor. Ve buna bağlı olarak iki bin yirmi dört yılı sonu dolar tahminini otuz altı lira olarak açıklıyor. Yani şu anda işte otuz liranın eşiğinde dolar ve bir yıl sonra on iki ay sonra sadece altı liralık artışla otuz altı liraya yükselecek. Benim beklentim kırk liranın üzerinde kırk üç kırk dört lira civarında olacağı şeklinde. Bu arada Merkez Bankası'nın kendi piyasa katılımcıları anketinde de on iki ay sonrası için otuz dokuz lira kırk kuruş seviyesi işaret ediliyor. Ama işte Deutsche Bank otuz altı lirada kalacak diyor iki bin yirmi dört yılının sonunda. Fakat devamında tabii bir şartı var. Daha doğrusu bir kendi öngörüsüne bir muhalefet şerhi de düşmüş. Eğer önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılında erken faiz indirimi olursa Türkiye'de, o zaman portföy akışları, yani sıcak para akışı yavaşlar ve Türk lirası üzerinde ekstra baskıya sebep olur. İşte bu dünkü videoda sözünü ettiğim kara kuğu. Yani yabancı yatırım kuruluşları, işte Deutsche Bank gibi kuruluşlar iki bin yirmi dört yılında her şeyin yolunda gideceği varsayımıyla bu öngörüleri yapıyorlar. Yani her şey işte Merkez Bankası faiz arttırımlarını sürdürecek. Belki Goldman Sachs'ın dediği gibi ek bir faiz arttırımı, hatta belki de ek iki faiz arttırımı yapacak. Bu arada Türkiye sıcak para akışı devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan Mehmet Şimşek'e istediği gibi ekonomiyi yönetmesine izin verecek. Ancak bu koşullarda Deutsche Bank'ın bu otuz altı liralık öngörüsü o zaman belki gerçekleşecek. Ama her şeyin yolunda gideceği konusunda o kadar emin olmamak lazım. Çünkü bu ülke, ülkemiz, sevdiğimiz canımız ülkemiz Türkiye, kara kuğular ülkesi. Ne demek kara kuğu? Yani hesapta olmayan olaylar. iki bin yirmi dört yılı içinde en büyük kara kuğu riski Deutsche Bank'ın söylediği gibi erken başlayacak faiz indirimleri. Deutsche Bank iki bin yirmi dördün sonunda başlamasını bekliyor faiz indirimlerini. Yani önce enflasyon gerileyecek, yaz aylarında gerilemeye başlayacak. Sonra iki bin yirmi dördün işte kış aylarında ilk faiz indirimini belki Kasım'da belki Aralık ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yapacak. Ama ya eğer daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan işsizliğin mesela artışa geçtiği endişesiyle Merkez Bankası'ndan ekonomiyi desteklemek için faiz indirimlerine erken bir tarihte başlamasını isterse. Kur korumalı mevduata geçelim. Kur korumalı mevduatta erime devam ediyor ama epey bir azaldı erime hızı. Geçen hafta açıklanan önceki haftanın verisi on üç milyar liralık bir çıkış vardı. Geçen haftanın verisi bugün açıklandı. on beş Aralık haftasında on sekiz nokta yedi milyar liralık bir erime gerçekleşmiş. İşte yaklaşık beş yüz milyon dolar civarında. Oysa buzdağı çok büyük, K K M'de çok büyük bir para var ve böyle küçük tutarlar da erimeye devam ederse K K M dağı erimez. O yüzden ekonomi yönetiminin ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Bugün Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı bunun sinyalini verdi. Dedi ki K K M'yi cazip kılan vergi düzenlemelerini gözden geçireceğiz. Biliyorsunuz K K M'de şirketler vergiden muaf. Muhtemelen önümüzdeki günlerde veya haftalarda K K M'ye vergi gelecek. Altına geçelim. Borsa İstanbul'a bakmadan önce altın da bugün Euro'nun otuz iki liranın üzerine ve bu arada Euro dolar paritesinin bir nokta onun üzerine çıkmasını sağlayan Amerika'nın gayri safi yurt içi hasıla yani milli gelir büyümesiyle bir anda yükselişe geçti ve öğle saatlerinde iki bin kırk doların civarındaydı. Akşam bu veri sonrasında birkaç dolarlık artış yaşanmıştı. Kapalı çarşıda da bu arada bugün fiziki gram altınımızı oradaki bürolara bin dokuz yüz yetmiş yedi liradan satabiliyorduk. Altın tarafında kritik veri yarın. Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi alternatif enflasyon olarak adlandırılan Fed'in çok yakından izlediği veri yarın saat on altı otuzda açıklanacak. O veri beklendiği gibi gelirse, hatta beklentilerden daha iyi gelirse hem Euro'nun hem altının biraz daha değer kazandığını görebiliriz dolar karşısında. Ama kötü gelirse o zaman Euro ve altın kazançlarını geri verebilir. Geçelim Borsa İstanbul'a. Sabahtan başlayalım yine. Sabah dünkü seviyeden yedi bin altı yüz elli yediden açıldı Borsa İstanbul. En düşük yedi bin altı yüz yirmi biri gördü. Faiz kararı sonrası alım vardı, yükseliş vardı. En yüksek yedi bin sekiz yüz seksen dokuza kadar çıktı endeks ve kapanış yedi bin yedi yüz altmış dörtten yüzde bir nokta otuz üç yükselerek bugün Borsa İstanbul günü tamamladı. İşlem hacminde biraz artış var. Dün yüz milyar liranın da altındaydı. Bugün BIST'ümde yüz iki milyar liraya yeniden yükseldiğini gördük. Ama bu hala rally dönemindeki iki yüz milyar liranın üzerindeki işlem hacimlerinin çok ama çok altında.
Faiz kararı öncesinde piyasa bist yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk artıdaydı. Banka endeksi sıfır nokta yetmiş artıydı. Sanayi endeksi ise hemen öncesinde sıfır nokta on yüzde eksideydi. Faiz kararı sonrasında çok dalgalı bir seyir gördük. Bugün önce aldılar, sonra verdiler. dörtten sonra biraz kuvvetli bir alış geldi ve iyi denebilecek bir seviyeden işte kapattı. Ve gün boyu bu arada yedi bin altı yüz ellideki desteğe yakın seyrediyordu borsa. Biraz daha yüksekten kapatması önemli. Fakat alıcı borsayı bugün yukarıya taşıyan yine Bank of America, B O F A ve yine o açıdan güven vermiyor. Alsat yapmayı sevdiğini biliyoruz B O F A'nın robotunun. Bugün aldıklarını öbür gün satarsa çok da şaşırmamak lazım. Pozitif ayrışanlar Ereğli, Aselsan, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Telekom, Pegasus, Kozalar ve Oyak Çimento. Negatif ayrışanlar Akbank, Kuzeyboru ve Sur Tatil Evleri, bunlar halka arz hisseleri. Sasa, Enka, Reeder Teknoloji, Avrupa Yatırım Holding ve bu arada kıyametler kopan gübre fabrikaları. Gübre fabrikaları bugün yine taban oldu. Bu arada para girişlerinde gübre fabrikaları artı görünüyor ama o yanıltıcı, herhalde özel bir emir bugün gerçekleşti tahtada. Faiz kararı kısacası sanayi tarafını bugün pozitif, karar sonrasında bankalar tarafının negatif etkiledi. Bunda faiz arttırımlarının sonlanmamış olması bankalar açısından olumsuz olarak algılandı. Ama bunun çok kalıcı olması beklenmemeli. Yarın ve daha sonrası için bankalar tarafında. Destek yedi bin altı yüz ellide, orası çok güçlü bir desteğe dönüştü. Direnç yukarıda yedi bin dokuz yüz ellide. Bugün gördüğünüz gibi en çok alanlar Bank of America sekiz yüz elli beş milyon liraya yakın bir alımı vardı. Onların karşı, onun karşısında Vakıf Yatırım, o da işte yedi yüz kırk milyon liraya yakın bir satış yaptı. Onun da altında Deniz Yatırım'ın satışları vardı. Bank of America ne aldı? Türk Hava Yolları, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Borusan, BİM, Tab Gıda aldı. Vakıf Yatırım ne sattı? Koç Holding, Ereğli, Migros, Anadolu Efes ve Tüpraş sattı. Bugün para girişi olanlar gübre fabrikaları dediğim gibi. Yani bunu dikkatli okumak lazım. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Aselsan, Tüpraş, Katılım Evim, Pegasus, Borusan, Ege Endüstri, Tab Gıda ve Garanti Bankası. Para çıkışı olanlar Akbank, Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Sasa, Avrupa Yatırım Holding, Türk Traktör, Tofaş, Anadolu Efes, Kale Seramik ve Migros. yirmi otuzda akşamları buradayım. Yarın görüşmek üzere ve bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.